Merhabalar arkadaşlar. Doğa Sever Biri. Ben bahçeme kışlık sebze ekeceğim ve bahçemi belliyorum. Belleme işlemi de bel küreğinle olur. Bu bel küreğidir. Bel küreği hem daha düz olur hem buraları kıvırık olur. Bu kürek bir şeyler atmaya, çukur açmaya, bak bunun burası ayakla yaptın mı insanın ayağını kesiyor ama bu kazmaya şöyle yaptın mı sürekli daha güzel batıyor. Bahçesinde yani traktörlü şey, araçları şeyi olmayanlar böyle bel küreğinle bahçesini belleyebilir. Çapayla bu kadar derin olmaz. Kürekler daha derin kazılır. Böyle belledin mi hem yağmur yağdığı zaman da su toprağa daha çok işler. Altı kuru kalmaz. İlla bir şeyler ekeceğin zaman değil, ektiğin şeyler kuruduktan sonra.